Dil ve konuşma terapisti Dilruba hocamla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam bugün gelişimsel dil bozukluğu konusunu inceledik. Peki gelişimsel dil bozukluğu için terapi alındı. Size geldi. Peki bu arkadaşlarımız, bu velilerimiz evde ne yapmalı?
Şimdi şöyle, terapi alınması çok güzel bir başlangıç ancak bu çocukların evde de aileleri tarafından desteklenmesi gerekiyor. Nasıl destekleyebiliriz? Doğal dil öğretim stratejileri dediğimiz stratejileri günlük hayatımıza endeksleyebiliriz.
Hocam stratejiden bahsettiniz. Bu stratejilere örnek verebilir miyiz?
Tabii ki. Şöyle, mesela biz çocuğumuz konuştuğunda onun dil seviyesine uygun olarak araba dediyse mavi araba ya da araba dediyse tekrardan araba gidiyor, araba gidiyor dediğinde mavi araba hızlı gidiyor gibi genişletmeler yapabiliriz. Çocuğumuzun konuşması esnasında ona bolca fırsatlar sunmamız gerekir. Fırsatlar sunarken ona aynı zamanda seçenek de sunabiliriz. Mesela dil girdisine uygun olarak ve soruya da uygun olarak araba mı, top mu gibi ona seçenek sunduğumuzda çocuğumuzun bizimle iletişim kurması daha da kolaylaşacaktır.
Peki hocam şimdi gelişimsel dil bozukluğu ile ilgili ne yapılmalı, bu stratejilerimiz ne olmalı diye bilgi verdik. Peki hocam ne yapmamalıyız?
Soru. Burada az önce bahsettiğim gibi çocuğumuzun seviyesine uygun bir dil seviyesi kullanmamız çok önemli. Yani çocuğumuzun seviyesine uygun olmayan karmaşık cümlelerin yerine daha basit, daha öz ifadeler kullanmayı tercih edebiliriz. Ve çocuğumuza bolca fırsat sunmamız gerekir. Ekran maruziyetimiz de bu durumlarda olmamalı. Çünkü ekran maruziyeti bizim dil gelişimimizi olumsuz bir şekilde etkilemekte.